Kalp hastası. Kalp hastası sana turşu yasak. Olur. Ne yiyecek arkadaş? Turşu yasak. Anasını satayım, karı evde yok nasılsa var ya. Turşu yasak. Dökülecek ama olsun. Dökülürse dökülsün. Turşu yasak he. Ondan sonra koşmak, halı sahaya gitmek yasak he. Başka? Ağır kaldırmak yasak. Ulan onu git hayata söyle lan. O kadar yükü, o kadar yükü bize hayat yüklüyor lan. Ağır kaldırmak yasak. Turşu yasak ha. Başka? Ondan sonra şu turşu yenmez mi lan? Dur anasını satayım var ya, gelmeden şuradan turşudan var ya. Bu turşuyu nasıl yiyeceğim biliyor musun? Diyorlar ki bana yediğin içtin. Lan yediğin içtiğinde ne arkadaş? Turşunun şeyi ne lan? Ah turşu ah. Hart hırt. Hart hırt. Turşu yenmez mi lan? İlhane turşusu. Yalnız sadece lahana koymuşum. Biber var mı? Vallahi biber buldum. Abi biber bulduk bak. Ha, iyice döktük saçtık ya. O da umurumda değil vallahi. Bir de bu turşu nasıl yenir biliyor musunuz? Bu turşu var ya. Siz turşunun turşunun bekmezden yendiğini biliyor musunuz mu? Turşuyu var ya. Bekmezi koyun bir tabağa. Ekmeği var ya. Bekmezin içine bandırın. Yanına da turşu alın. Acayip oluyor. Biz çok severdik. Vallahi tatlı. Turşu tatlı abi. Ah. Geçen de böyle arabaşı içerken şey yaptım. Ah. Ha. Turşu la. Var mı diyeceğiniz? Turşuyu da diyeceğim. Ölürsem ölürüm. Hı. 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 Abo. Yalnız şu biberden ısırmadık. Bak biberden var ya nasıl ısırılır bakalım gösterme. Hı. Nereye çekiyor onu da görmüyorum. Telefonun ön kamerası bozuk ya. Arkadan tuttum. Son turşu yiyeyim. Açacağım. Bak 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 bak. Turşu böyle yenir turşu ha. Turşu ah. Ha. Turşu bu abi. Turşu bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Turşu.